Sen neyin peşindesin yine? Ne cüretle evime geliyorsun?
Cihan Bey çağırmış.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hançer'in kurulun başkanı olarak seçildiğine çok sevindim diyorsanız videomuzu beğenin, sayımızı görelim. Ayrıca Sıla konakta hizmetçi olarak çalışıp tüm gerçekleri ortaya çıkarsın diyorsanız da yorumlar kısmına fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Hançer kurulun başkanı seçildiğinde Beyza tamamen çökmüş oldu. Engin harika bir iş göstererek kalplerde taht kurdu. Engin her şeyi planlı yapıyordu. Bir gün önceden Melih'i şirketin Hançer'e ait olan hisselerini devretmeye zorladı ve böylelikle Hançer bir oy fazla alarak oylamayı kazanmış oldu. Tebrik ederim Hançer'im. Cihansa Hançer'e öfkeli, resmen savaş açmış oldu. Ama büyük aşklar nefretle başlar dedikleri doğru. En kısa sürede büyük aşk sahneleri dizimize damga vuracak. Cihan Hançer'in hayatını zorlaştırmak isterken Hançer kendi isteğiyle işten ayrılmasını da istiyor. Cihan hep Hançer'e kötü davranacak. Cihan Hançer'in odasına tadilat yaptıracak ve Cihan'ın odasında Hançer'i zorlu şartlarda çalıştırmak isteyecek. Hançer güçlü kız olduğu için bu işkencelere dayanacak. Öte yanda ise Sıla'nın sırları artık yavaş yavaş ortaya çıkacak. Sıla aslında kimsesiz kız değil, aslında bir polis ajanı olarak Develioğlu konağına gelmiştir ve öte yanda ise en önemlisi en sonunda Sıla Cihan'ın kız kardeşi olarak babasının katilini bulmak için geldiği ortaya çıkacak. Beyza'nın zorlu günleri başlayacak. Mukadder de Sıla'yı hiç sevmeyecek, gözüm tutmadı diye ondan uzak durmaya çalışacak. Peki arkadaşlar, sizler dizi hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayın. Yeni analizlerde sizlerle tekrardan görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.